Bunların tarihleri geçmiş.
Evet, atacağız onu, atacağız.
Hala burada tezgahta duruyor.
Cumali'ye dedim ben, onun bizim Cumali, ben de Endi at ver dedim, onu şey yapma, at oğlum, at.
Bir dakika. Beyefendi ilçe tarım müdürlüğünden. Müsaade edin bir teftişimizi yapalım.
Adamın günahını aldık ya.
O öyle dedi. Ustamın arabadan haberi var dedi Cumali.
Yokmuş. Aha, çıktılar.
Aha.
Vallahi çıktılar. Ay merak ediyorum. Görmesin, beni görmesin. Saklan.
Memur Bey, amirim. Bakın ama ben o yumurtaları atın dedim. Ya ben bayat yumurta kullandırtmam ki. 40 yıllık menemen ustasıyım ben. Bak ne yazıyor, ne yazıyor burada?
Beyefendi, yumurtalar tezgahın üstünde duruyordu. Ayrıca şikayet de var.
Şikayet mi? Kim?
Onu söyleyemeyiz.
Yalan. Yalan memur bey, zinhar yalan. Ya ben yumurtaları atın dedim. Bak yüzü burada. Dedim mi demedim? Dedin usta. Hah.
Müşteriyi boşaltın, dükkanı mühürlüyoruz.
Ama olmaz ki memur bey, bir yanlış anlama var. Ya şu kimin ihbar ettiğini bana bir deseniz. Ama ben bulacağım. O beni ihbar edeni ben bulacağım. Bulmazsam bana da hakim demesinler. Hakkınızı helal edin. Görüşeceğiz. Tamam mı?
Ah vedalaşıyor, vedalaşıyor adamcağız.
Merak etmeyin, canınızı sıkmayın. İşimiz bizde.
Ah yazık Allah'ım.
Ustam hesaplar tamam. Ben çıkıyorum.
Nereye?
Füsun'u liseliler buluşmasına götüreceğim ya.
Oğlum az bir bekle de şu tatlı yetişsin.
Ustam ben geç kaldım, o yetişmez artık.
Ya kız bir tatlı istedi.
Çok da heves etmişti ha.
Canım.
Ya sen uğraşıyorsun da o yetişecek gibi değil, ben gideyim. Hadi eyvallah.
Git. Tamam oğlum. Git haydi.
Ustam.
Hakim Bey.
Kapattık ha dükkanı, topu attık.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bir ihtiyacın, isteğin olursa.
Yok, sağ ol. Allah'tan siz dostlarımız varsınız. Esnaf dayanışması. Olmasanız zor.
Estağfurullah.
Kıymet Hanım,
Hakim Bey.
siz duydunuz mu beni kim ihbar etmiş?
Kim? Yo.
Duymadınız.
Aa.
Cibilliyetsiz, namussuz, Allahsız. Haksız yere kapattırdı ekmek kapımı. Ama ben biliyorum.
Kimi?
Beni kimin ihbar ettiğini anladım.
Nasıl?
Bunca yılın esnafıyız Kıymet Hanım. Artık insan sarrafı olduk. Yani gözünün içine baktım mı anlarım.
Hakim Bey gerçekten...
Çitlenbik.
Estağfurullah.
Senin o ufaklık yok mu kalfa? O yaptı.
Feyyaz.
Ben onun saçını boyadım ya, millet laf etti diye kuruldu bana. Onun intikamını alıyor.
Yo, Feyyaz yapmaz.
Ama biliyorum ben. Ama benim adım da hakimse o Feyyaz'ın benden çekeceği var. Hadi hayırlı işler.
Sağ ol. Allah'ım sen affet. Yalan dolan, entrikalar, iftiralar havada uçuşuyor. Allah'ım affet.